Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere açma tarifiyle geldim. Pamuk gibi açmalarımız oldu. Gördüğünüz gibi iki ölçülük burada açmalarım, fazla göründüğüne bakmayın. Tek ölçülük değil, iki ölçüye. İki ölçülük yaptım ben açmalarımı. İkişer su bardağı kullandım malzememi. Gördüğünüz gibi iç dokusuna da görebilirsiniz. Siz de bu tarife uyarsanız güzel açmalar yaparsınız. Yoğurma kabıma hazırladım. iki su bardağı ılık su koydum. iki su bardağı ılık süt koyduktan sonra bir paket yaş mayamı da koydum. Bu malzememi güzelce çırpma teliyle karıştıralım öncelikle. dört yemek kaşığı şeker koydum. Şekerimizi de hamurumuzun, mayamızın aktifleşmesi için önce eklememiz lazım. Sıvı malzememi karıştırdıktan sonra dört yumurtamın beyazını ayırdım. Sarısını üzerine kullanacağım. Beyazlarını da içine koydum. Yumurta beyazlarımızı da ekledikten sonra çırpma telimizle karıştıralım. Aynı su bardağı ölçümle iki su bardağı da sıvı yağ koydum. iki yüz milimlik su bardağı ölçülerim. Buraya on su bardağı un hazırlamıştım ben. Önce on su bardağı unu ekledim. Sonra iki su bardağı un daha ekledim. on iki su bardağı un eklemiş oldum bu ölçüye. Önce çırpma teliyle karıştıralım. Sonra elimizle yoğuralım. Hamur işlerinde ne kadar güzel bir hamur yoğurursak o kadar güzel hamur işlerimiz olur. Böreklerde, çöreklerde, poğaçalarda, açmalarda. Tabii unumuzun da kaliteli olması lazım. Unumuzun kalitesine göre de farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Bir yemek kaşığı da tuz koydum. Yarı yarıya yaptığımız zaman bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz tuzu da. Cıvık olduğu için hamurum daha elimi bırakmadığı için tekrar unundan ekledim. on iki su bardağı demiştim. on iki su bardağı unumu tamamen koydum. Görüyorsunuz. Yumuşacık pamuk gibi bir hamurum oldu.
Yarım saat dinlendirdikten sonra açmalarımızı yapabiliriz. Görüyorsunuz mayası geldi hamurumuzun. Bir su bardağı da tereyağı erittim. O da ısısında da yapabilirsiniz. Unuttuğum için ben eritme, erittim tereyağımı. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. Bu tür hamur işlerinde o da ısısında olursa tereyağı daha da güzel olur. Margarin olsun, tereyağı olsun. Böreklerde, çöreklerde, açmalarda. Mandalina büyüklüğünde bezeler aldım, hazırladım. Bu şekilde on dakika bezelerimizi de beklettikten sonra şeklini vereceğiz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Görüyorsunuz bezelerimi hazırladım. Bir on dakika beklettikten sonra şeklini vereceğim. Şeklini verdikten sonra da e, hamurumuzun açma şeklini verdikten sonra bir beş dakikada böyle dinlendirip tekrar şekil verip yumurta sarısını sürüp fırına göndereceğiz. Servis tabağının üzerinde açtım. Şey kapatmasını da bu şekilde. Bunu biraz daha küçük tutup ikisini bir araya götürüp simit şeklinde de yapabilirsiniz. Ben şeklini böyle verdim. Siz ikisini bir araya getirip o şekilde de verebilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Nasıl kolayınıza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Görüyorsunuz yumuşaklığını da. O kadar güzel yumuşak bir hamurumuz var. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa açmalarımız da o kadar güzel kabarır, yumuşacık olur. Açarken elimin altında kabarıyor hamur arkadaşlar. Görüyorsunuz hazırladık. Bir beş dakika beklettim. on dakika bekletirseniz daha da güzel olur. Yumurta sarısının üzerine iki yemek kaşığı da süt koydum. Yumurta sarısıyla sütü karıştırıp üzerine süreceğiz açmalarımızı. Fazla çöktürmeyelim. Sürerken nazik bir şekilde sürelim yumurta sarısını. Susam da dökebilirsiniz. Ben susam döktüm. Üzerine serptim. Çörek otu, haşhaş da olabilir. İstediğiniz malzemeniz ne varsa elinizde onu dökebilirsiniz, serpebilirsiniz.
Hazırladım. iki yüz derece ısıttığım fanlı fırınıma gönderdim. Açmaları görüyorsunuz. Pişti açmalarımız. Hepsini bu şekilde pişirdim. Kaç tepsi olduğunu saymadım ama bayağı bir açmalar oldu benim. Görüyorsunuz, pamuk gibi, nar gibi de kızardı. Fırınınızın ayarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kaç dakikada piştiğini de dakika tutmadım arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye ederim. Çocukların beslenmesine, misafirlerinize derin dondurucusuna koyup misafiriniz geldiği zaman çıkartıp ısıtıp verebilirsiniz arkadaşlar. İkram edebilirsiniz. Çok güzel açmalarımız oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Üzerleri de nar gibi kızardı. Abone olmak ücretsiz. Abone olup zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. İç dokusunu da görüyorsunuz. Kat kat oldu. Tel tel. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.